Hani kim milyoner olmak ister falan onları biliyorum.
Bilgi yarışmasını biliyorsun. Dijitalde de böyle yarışmalar, challenge'lar vardır.
Evet, o kadar.
Şunu ye, bunu yap falan gibi şeyler.
Ya gördüm mü çok izlemiyorum.
Tamam. Başına gelebilir belki.
Ah, tamam.
Burada bir sürü soru var. Bakacağız. Bu arada arkadaşlar bunların kartlarını ee, bir şey yapalım ya. Böyle gerçekten yani şunu ilkokul birinci sınıf seviyesi bu. Bu yakışmıyor. Ya ama hani tamam bak çok özür dilerim. Beni efekte koyacağız falan filan diyorsun. Koyuyorsunuz da bok gibi efekt koyuyorsunuz. Yani çok affedersin. Bunu gerçekten dikkat edelim yani. Yani sana sorayım, yakışıyor mu mesela böyle bir kart bize? İnsan bir logo koyar değil mi Büşra?
Yani olabilir de evet.
Yani lütfen. Rezil oluyoruz. Bakalım yetenek etabı Büşra. Ay ay. Müzikler nasıl?
Yani çok orta diyeyim. Yani dinlerim ama öyle çok karışık.
En çok hangi karışık. En çok hangi müziği dinliyorsun?
Çok karışık. Yani bu ara ya ben biraz eski tarz hani yetmişler seksenler işte Ferdi Özben'dir, Sezen Aksu'dur, Yıldız Tilbe. Aynen öyle.
Romantiklerden geliyorsun.
Ben o tarz.
Ee, senden şunu istiyorum şu anda.
Tabii.
Bana yirmi saniye boyunca
Evet.
metalciler gibi kafa sallar mısın?
Aa, bunu yaparsam geçiyor yani.
Bunu gece. Bu yetenek etabı. Metalciler gibi kafa sallamanı istiyoruz. yirmi saniye. Biliyor musun o metal müzik dinleyen konserlerdeki özellikle en önde olurlar?
Ay. Yani biliyorum.
Biliyorsun.
<clears throat> Evet, biliyorum. Ama evet basit değil.
Çok basit. Metalci gibi yirmi saniye tutacaklar süreyi orada.
yirmi saniye mi? Tamam. Keşke dansöz göbek atma olsaydı.
Efendim?
<laughs> Dansöz göbek atma olsaydı.
Bir saniye, bir saniye, bir dakika. Ha, başladım. Birazcık daha şöyle bir kendinden geç iyice.
Bu kadar yeter.
En sevdiğin şarkıcı sahneye çıktı. Bağır, çığlık at. En sevdiğin şarkıcı çıktı sahneye. Bağır ona, çığlık at.
<laughs> Yeter. Yeter bu kadar.
Bir çığlık, bir ona bir bağırman lazım.
Yok bağıramam. <laughs>
Yeterli mi? Yeter, süre bitmiş.
Yeterli bence. otuz saniye yapmış.
Ben doğru kabul ediyorum. İkinci etabı geçiyoruz. Şimdi de üçlük soruya geliyoruz. beş yüze doğru hızla ilerliyoruz. Ee, nasıl? Nasıl gidiyor senin için? Heyecan attın gibi.
Yani ilk soru güzeldi, ikincisi biraz beni <laughs> hoşuma gitmedi.
Yordu mu? Üçlük soru. Geliyor. Hazır mısın?
Hazırım.
Ah. Üç tane seçenek var yine karşımda. Hangisini sorsam diye sana düşünüyorum.
En düzgün olanı ne olabilir?
En düzgün olanı.
<laughs> Evet.
Tamam. Erkek sincapın üreme organının adı nedir? En düzgünü buydu. Erkek sincap.
Peki.
Sincapları düşün. Bu arada hayvanlardan gidiyoruz. Tavşanlar, kaplumbağalar, sincaplar.
Yani farklı bir isim var mı bilmiyorum ama.
Erkek sincapın üreme organı. Yani sincap dediklerine göre bir yine bir şaşırtmaca var mı acaba diye düşünüyorum.
Yani bilmiyorum yani penis diyeceğim. Başka ne diyebilirim ki?
Erkek. Doğruymuş. Hemen geldi. Bu sefer Ahmet. Bravo. Yani sincap bir şaşırtma oluyor ama değil mi? Hani sanki özel bir ismi varmış gibi.
Yani yani belki özel bir ismi vardır diye düşündüm ama sonuçta çok da farklı.
Yani ne olabilir ki zaten?
Yani bilmiyorum pek.
Sincap. Simpis falan. Yok olmazdı. Saçma olurdu.
Olmaz.
Yani buna da isim aramayalım değil mi? Tak, takma yani bir tane.
Evet. Evet.
Dünya çapında kabul edilmiş bir ismi var.
Evet.
Yeni soru geliyor. Beşlik sorudayız şu anda. Bu bir yetenek etabı. Ee, şöyle bakalım ne var ne yok, ne var ne yok, ne var ne yok. Sporlara nasıl?
Yani iyi.
Sporların iyi. Peki. Ee, futbola pek iyi değil.
Tabii futbolla pek değil ama değil.
Hmm, o zaman bunu yapmayayım sana. Top sektiremezsin.
Aa, sektiririm gene ya. Sıkıntı değil.
elli tane top otuz saniye.
elli tane sektiremem.
Çok zor. Onu yaptırmayalım sana.
Çok zor.
O zaman birazcık yapabileceğim bir şey olacağını düşünüyorum bu yetenek etabında. Ee, elli öpücük yollamaca. elli tane öpücük yollayacaksın. Ee, bir dakika içinde.
Allah'ım.
Süreyi Kübra Hanım tutacak oradan. Bir dakika içinde elli tane öpücük yollayacaksın ama şu çok kolay.
elli tane.
Bu kolay. Yani elli tane olacak böyle.
Tamam.
elli saniye, saniyede bir tane yapsan elli tane yapar. O yüzden işi birazcık daha zorlaştıracağız.
Nasıl?
Ee, sence ne olabilir? Bir tahminin var mı?
Şöyle olsun. Böyle olsun bari. Yeter. <laughs>
İngiltere prensesi gibi, <laughs> halka selamlar gibi değil yani.
Peki nasıl olsun?
Başka bir şey olacak.
Tamam.
Ee, bana bir hikaye anlatacaksın.
Dinliyorum.
Başına gelen bir hikayeyi. O hikayeyi anlatırken aralara serpiştireceksin. Ya ben sana örnek vermek isterse, bugün gerçekten yorucu bir gün oldu.
Ee, tamam.
Ondan sonra yani otobüse otobüse bindim. Otobüse akbil bastım akbili. Ondan sonra yerime oturdum. Ya, amcaya yol verdim gibi.
Topu alabilir miyim? <laughs> Top sektir.
Eğlenebilirsin.
Eğleneyim, sıkıntı değil.
Sıkıntı değil bir şey yok. Ben eğlenmeni istemiyorum. Ne güzel yarışıyoruz. Ben boğa kardeşimi bulmuşum burada. Boğa arkadaşımı. Yarışalım.
Başka bir şık yok mu ya?
elli öpücük atmaca hikaye anlatırken yazılmış. Bence bunu yaparsın.
<laughs> Tamam.
Bak ben sana çok güzel örnek verdim. Bir hikaye, bir anı, günü nasıl geçirdin?
Bir dakika mıydı?
Bir dakika süren var.
beş, dört, üç, iki, bir, başla.
Yarın Edirne'ye gideceğim. Kedime bakacağım. Sonra gezeceğim. Biraz da alışveriş yapabilirim belki. Bir de arkadaşlarımla görüşürüm.
Biraz daha seri atman lazım.
Ee, bilmiyorum daha fazla ne anlatabilirim. Artık gerçekten bilmiyorum. Ee, geçen başıma bir şeyler gelmişti. Onu anlatayım bari.
Seriye bağlı biraz.
Ee, peki devam nasıl edebilirim? Hikaye aklıma gelmiyor.
Ee, yaz tatilinde neler yaptın?
Bence bu kadar yeter mi?
Yaz tatili...
Yaz tatilinde hiçbir şey yapamadım. Tatile gidemedim.
Bana bakarak anlat.
Ee, tatile gidemedim. Ee, kaç tane oldu?
yirmi yedi.
Ee, tatile gidemedim. Evdeydim, yattım. Hiçbir şey yapamadım. Ee, yazın çok sıcaktı. Edirne'deydim. İstanbul'u çok özledim. Ee, daha fazla bilmiyorum.
Seriye bağlı. At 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 at. Geçti. Bravo! Bravo.
Hiçbir şey anlatamadım.